Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size Peugeot grubunda birçok kişinin dertli olmuş olduğu fan resistansları hakkında bilgi vereceğim arkadaşlar. Bu fan resistansları öndeki radyatör fanının hızını kontrol etmek için kullanılıyor. İki temel görevi var. Birincisi hız kontrolü, ikincisi de fana direkt elektrik verdiğinde çok akım çeker arkadaşlar. Bu akım çekmeyi sınırlamak için fan resistansı kullanılır. Aynı zamanda hız kontrolü için de kullanılır. Yani iki temel görevi var. Eğer ki düzgün çalışmazsa arkadaşlar birçok sorunla karşılaşabilirsiniz. Arabanız hararete kalkabilir. Onun dışında klimalı modeller özellikle klima devreye girmeyebilir. Buna dikkat etmek gerekiyor. Bir de bunların renkleri çok önemli. Şimdi beraber bunların kontrollerini de yapacağız arkadaşlar. Nasıl direnç değerleri olduğunu göstereceğim size. Buradaki en önemli nokta, bakın soket siyah. Alttaki gri. Resistans da gri, soket de gri. Resistans kahverengi ya da siyah, soket de siyah arkadaşlar. Bunların ikisi aynı renk olmamalı. Bunlardan biri birinci kademe, diğeri ikinci kademe resistansıdır ve direnç değerleri farklıdır. Eğer ki bunlar aynı takılırsa ya da farklı takılırsa resimde de gördüğünüz gibi soketin içi yanar arkadaşlar. Soketin içi yanmakla kalmaz, bir de şu karşı tarafta yanar. Aynı resimde gördüğünüz gibi. Bunu alırken mutlaka rengi rengine almanız gerekiyor. Şöyle göstereyim. Yani her arabada aynı mıdır bilmiyorum ama mavi ve kırmızı siyah olan sokete bağlı. Diğer iki kırmızı bir sarı olan da beyaz olan sokete bağlı arkadaşlar. Ben şunu şöyle tekrardan takayım. Bunların içi yandıysa mecbur ikisini birden değiştirmeniz gerekiyor. Eğer ki sadece soketi değiştirirseniz resistans yandıysa soketi tekrardan yakar. Ya da resistansı değiştirdiğinizde soket yanıksa içi tekrardan yanacaktır arkadaşlar. Ona dikkat etmeniz lazım. Bir de ilaveten burada mutlaka ve mutlaka rengi rengine alın. Soketler değişecekse kabloların kalın olması lazım arkadaşlar. Bakın bu orijinal kablosu. Sonradan takılan soketlerde ince kablo oluyor. Şu an ben izolasyon yaptığım için gözükmüyor ama bunun izolasyonunu ben yaptım beyaz bantla o zamanlar. Yaklaşık 2 yıldan beri kullanıyorum. Bu fan resistansları orijinal alabilirsiniz. Biraz pahalıdır ama ben yan sanayi aldım. Beyazı değiştirmiştim sadece. Üstteki sağlamdı, alttaki problemliydi. Hatta ikisi de şey takılıydı bende. Kahverengi takılıydı arkadaşlar. Erimişti içi. Soketle resistansı değiştirmek zorunda kaldım. Klimalı modellerde X2 kasa için söylüyorum bunu. X1'lerde bu şekilde değil arkadaşlar. Ona dikkat edin. Bu video tek fanlı olan X2 kasalar için. Klimalı modellerde bu şekilde iki tane var. Klimasız modellerde bir tane var arkadaşlar. Sanırım yanlış hatırlamıyorsam kahverengi olan vardı diye hatırlıyorum ama tam emin olamadım, onu bakmak lazım.
Eğer burada bir sorun yaşarsanız dediğim gibi yazın hararete kalkabilir arabanız, klima devreye girmeyebilir. Yani arabayı soğutamaz kısacası. Fan tek kademe çalışır ya da hiç çalışmayabilir arkadaşlar. Bunlar önemli şeyler. Bunlara dikkat edin. Özellikle yazın çok görürsünüz bu problemleri. Kışın çok fazla görmeyebilirsiniz ama yazın önünüze çok çıkacaktır. Şimdi ben bir arabayı bilgisayara bağlayıp ikisinin fan testi yapacağım arkadaşlar. Şöyle Delphi yazılımını açalım. Arkadaşlar ortam biraz aydınlık da parlama yapıyor. O yüzden sözel olarak tarif edeceğim şimdi size. Şimdi yazılımını açtım, çalışsın. Arkadaşlar X1 kasalarda bildiğim kadarıyla Bitron beyni var. Fan kontrol beyni. Bizim X2'lerde ise iki tane fan resistans koymuşlar. Şu arkada bir tane kapak var. Tabii ben de bağlı, bu cırtla bağlamışım ben. Orada da röleleri var arkadaşlar. Eğer ki sorun yaşıyorsanız o rölelere de bakmak gerekiyor. Şimdi program açıldı. Biraz ekran parlaklığını arttıralım. Arkadaşlar bende Lexia'da var ama ben Delphi ile daha kolay oluyor benim için. Gerekirse Lexia'da bağlayabiliyorum. Şuradan arabayı seçeceğim şimdi. 2004 dizel. Benimki 1.4. Şimdi arkadaşlar burada <clears throat> gerçek zamanlı veriler. Şuradan bir bağlanalım önce. Şu an araca bağlantı sağladım. Tabii ben de birkaç arıza verdi. Kızdırma bujisi, egzoz, devir daim. Tamam. Fren şarteli. Büyük ihtimal fren pedalının şarteli de sıkıntı var. Onu düzeltirim. Şimdi arkadaşlar burada test modunda geçtiğimde fanı düşük devirde döndürme özelliği var. Şimdi ben burada bastığım zaman fan dönecek arkadaşlar. Basıyorum. Evet, şu anda fan çalışıyor. Mesela bakın çektim beyaz olanı. Bu birinci kademeydi. Yavaş yavaş durdu arkadaşlar. Yani beyaz olan birinci kademe. Tekrardan taktım. Şu an çalışıyor. Şimdi arkadaşlar durduruyorum. Evet. Zaten ben röle sesini duyuyorum. Siz duymayabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar ikinci kademeyi çalıştıracağım. Yüksek kademeyi. Bastım. Evet. Şu anda yüksek devir çalıştırdım arkadaşlar. Bir problem yok. Gayet güzel çalışıyor. Şu an ikinci kademeye geçti.
Durdurdum. Evet, elimizde bilgisayarın olması büyük bir avantaj burada. Test edebiliyorum. O zaman şunu diyebiliriz. Birinci kademe resistansı beyaz olan, ikinci kademe resistansı siyah ya da kahverengi olan arkadaşlar. Soketle eşleşecek. Bir daha söylüyorum. Ve ikinci kademe olan mavi kırmızı. Buradaki renklere göre birinci kademede kırmızı kırmızı iki tane var. Sarı renk olan arkadaşlar. Şimdi bilgisayarı ben toplayacağım. Bunların fan resistans değerlerini ölçeceğiz arkadaşlar beraber. Arkadaşlar ölçü aletini bağladım. Yaklaşık olarak 1.6 ohm gösteriyor. Alttakine de bağladığım zaman beyaz olan da yaklaşık 1.92 gösteriyor. Benim ölçü aletim çok hassas ölçmüyor. O yüzden çok fazla, yani kesin olarak budur diyemem. Bunun için sağlam ölçen bir ölçü aleti gerekiyor. Çünkü çok küçük bir direnci var bunun arkadaşlar. Yani birinci kademenin direnci biraz daha yüksek. Üsttekinin biraz daha düşük arkadaşlar. Oradan bakabilirsiniz siz de. Biz tekrardan yerlerine takalım. Eğer burada soketi değiştirecekseniz kablosuyla beraber mutlaka buradaki bağlantıya lehim yapın arkadaşlar. Eğer lehim yapmazsanız 2 gün sonra üzerinden akım geçtiği için yanacaktır. Gene uğraşırsınız. Bunu sökmek için şu şekilde bir plastik parçası var arkadaşlar. 4 tane vidası var zaten. Onu söküp çıkarabilirsiniz. Benim anlatacaklarım bu kadar. Umarım birçok kişiye yardımcı olacaktır arkadaşlar. Çünkü görüyorum forumlarda, sosyal medyada birçok kişi bu konudan müzdarip. Fan resistansı özellikle. Bir de bilmeyenler hep aynısını takıyor. Soketlerin içi yanıyor. Farkında değiller. Yani çıkarıp şu şekilde kendiniz de bakabilirsiniz hatta. Bu şekilde çıkarıp içine bakın. Karşısına bakın arkadaşlar. Yanma var mı? Yanma varsa zaten soketiyle resistansı değiştireceksiniz. Bu resistanslar xsara'ya özel değil. PSA grubunda kullanılmış resistanslar. Bu yüzden bulmada sıkıntı yaşamazsınız ama yan sanayi ve orijinal olmak üzere iki çeşidi piyasada var. Orijinaller çok pahalı, yan sanayileri ise daha uygun arkadaşlar. O yüzden mümkünse yan sanayi kullanabilirsiniz. Ben 2 yıldan beri kullanıyorum. Bir problem yaşamadım. Hatta burada yerel sanayiden aldım arkadaşlar beyaz olanı. Alırken de adam sürekli iddia etti. Üzerindeki siyah, ben siyah vereceğim diye ama ben durumu anlattım. Ona rağmen anlamak istemese de sonradan benim istediğimi verdi. Ben bunu daha önce de araştırdım. Gerçekten bunun renkleri soketlerle uyumlu olması gerekiyor. Yani bunları böyle ters bağladığınızda çalışır. Bir problem yaşamazsınız ama dediğim gibi içleri yanacak ve yandığı zaman da sizin bunu kısa sürede değiştirmeniz gerekecek arkadaşlar. Bu da gerek yok. Yani araba biliyorsunuz suyu soğutmazsa hararete kalkar.
Bir de şeyi de anlatayım. Bu fanda tek fan var arkadaşlar. X2 kasalarda. Bu fan sizin için çok önemli. Eğer bu çalışmazsa arabanız direkt hararete kalkar. Sıcakta özellikle dizellerden diyorlar ya hararet sorunu var. İşte bunlar düzgün yapılmazsa hararet sorunu her zaman yaşarsınız arkadaşlar X2 kasalarda. Buna dikkat etmek gerekiyor. Bir de önemli bir noktada iki fan resistansınız da bozuksa veya herhangi bir şekilde devre dışıysa fanınız maksimum kademede çalışır arkadaşlar. Maksimum kademede çalışır ama şöyle çalışır. Arabanız iyice hararete kalkar. Son haddine gelir. Çok yüksek hararet ikazı devreye girer anca o zaman. Şurada aradan göstereceğim arkadaşlar. Şurada parmağımla gördüğünüz yerde bir hararet müşürü var bizim arabalarda. Hatta birçok kişi de bunun soketiyle ilgili sorun yaşıyor. İşte temas etmiyor. Hararet ibresi fazla kalkmıyor ama orada bir lamba yanıyor. Yüksek hararet lambası. İşte onu söylüyorlar. O neden yanıyor arada diye. İşte oradaki soketi çıkarın, temizleyin, düzelecektir. Arkadaşlar onun içinde bir sensör var. Sıcaklık sensörü o ibreyi hareket ettiriyor. Ona göre fanı devreye sokuyor. Bir de o çalışmazsa şayet sensöre erişemediği anda beyin yüksek hararet olarak algılar. Bu da önünüzde hararet ibresinin üstünde bir lamba yanmasına sebebiyet verir. İşte o zaman bu fan maksimum devre çıkar arkadaşlar. Klimalı modellerde de benim arabam klimalı bu arada. Klimalı modellerde de iki tane fan resistansı vardır. Siz klimayı açtığınız zaman düşük fandan devreye girer arkadaşlar. Eğer arızalıysa ve girmezse klimanız çalışmaz. Bunu da tekrardan belirtmiş oldum. Benim anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Umarım bu videomuzda birilerine faydası olur. Biraz geç kaldık bu video için, kusura bakmayın. Çünkü çok kişi sordu son zamanlarda. Özellikle yazın çok kişi sordu da benim pek fırsatım olmadı. Arabanıza mutlaka bakın. Yağını suyunu eksik etmeyin. Bu arada şunu da göstereyim arkadaşlar. Su koyma yeri burasıdır X2 kasalarda. Burası direksiyon yağı, hidrolik yağı koyuluyor arkadaşlar. Birkaç kişi bana bunun resmini gösterdi. Abi buradan mı su koyuyor? Sakın ha. Motor yağı, hidrolik direksiyon, su. Burada bir de şu kapağın altında bir tane şey var. Oradan da cam suyu koyuyorsunuz. Sizin motor suyu yeriniz burası arkadaşlar. X2 kasalar için söylüyorum bunu. Benzinli ve dizeller de aynı. Ama X1'lerde daha farklı. Orada hidrolik direksiyon kutusu var. Aman karıştırmayın. Antifriz için de bir video çekmek istiyordum ama baktım internette çok fazla video var arkadaşlar o konuda. Yani açıkçası çok fazla çekme taraftarı değilim. O videoları izleyerek siz de bilgi sahibi olabilirsiniz arkadaşlar. Ben soranlar olacaktır mutlaka. Ben bu arabaya mavi antifriz koydum. Suyla da karıştırdım. Benim bulunduğum bölge -5, -10'lara kadar iniyor arkadaşlar. Yani öyle çok soğuk olan yerlerde yaşayanlar farklı antifriz karışımları yapabilirler. Tam bilmiyorum o konunun detayını. Bilenler yorumlara yazarlar arkadaşlar. Benim anlatacaklarım bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kazasız belasız günler dilerim.